Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere SLP'den, AVAX'tan ve Doge birimlerinden bahsedeceğim. Olası senaryolarından bahsedeceğim, pozitif ve negatif olmak üzere. Önemli destek, direnç veya formasyonlardan bahsedeceğim sizlere. Minimal yorumlamalar yapacağım. Ve tabii ki içinde olduğumuz stabil piyasada nerelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında tabii ki videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Video içeriğine geçmeden önce iki adet duyurum var. Bunlardan bir tanesi 10 tane lise veya üniversite öğrencisine 500'er lira burs vereceğim arkadaşlar. Bir kerelik olacak bu. Hani aylık burs değil de bir kerelik bir burs olacak. Detayları bu videoda bulabilirsiniz. Zaten sağ üstte gri kart olarak sizlere paylaşırım. İkinci duyurum ise açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Twitter adresime sizleri bekliyorum arkadaşlar. Topluluğumu büyütmeye çalışıyorum. Bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Ve video içeriğini beğenirseniz de lütfen videoyu beğenmeyi ve mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk birimimiz SLP. Telegram'dan çok istediniz benden arkadaşlar SLP yorumlamasını. Çok fazla değişen bir şey yok fakat güzel bir direnç konumu aşılmış durumda. Bunlardan bahsedelim. Sonraki hedeflerinden bahsedelim isterseniz. Şimdi ilk olarak şu an 0.00600 civarında seyretmekte arkadaşlar ve burada daha önce direnç olarak çalışacağını öngördüğüm bir alan vardı. Hani belli bir nokta değilse bile bu bantlar vardı. Orası da 0.00580 ki neredeyse milimetrik çalışmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunu bir tık daha şöyle yukarı çıkartmış olsaydık gayet güzel çalışmış olacaktı. Zaten üzerine açtıktan sonra da bir önceki 4 saatlik mum, yani yaklaşık 13 dakika önce kapanan 4 saatlik mum milimetrik olarak bu noktadan destek almış durumda. Gene şiir gibi bir grafik görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada 0.00580'in üzerinde şöyle günlüğü yaptığımızda gün de kapatmış oldu. Bu çok güzel bir durum açıkçası ve testini de buradan aldı. Yani olası bir düşüş senaryosunda buradan destek aldı. Bu gayet güzel bir durum. Şimdi SLP yatırımcıları için kısa vadede güzel bir haber açıkçası. Tekrar 4 saatlik grafiği açıp hedeflerinden bahsedelim. Şimdi ilk hedefi buradan 647 ve 676 civarı arkadaşlar. Şimdi 647'ye gelmesi şu anki fiyatlandırmaya göre %7,5'luk kar oranı sağlar. 676 civarına gelmesi ise %13'e yakın kar oranı sağlar sizlere ve gün içinde bile olabilecek bir hedef bunlar arkadaşlar. 676'nın üzerinde gün kapatımı durumunda bir sonraki hedefi 822 civarı fakat şimdi şöyle tekrardan günlük grafiği alıp geçmişe baktığımızda herhangi bir verinin olmadığını görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten buralarda 2 Mayıs civarında listelenmiş. O yüzden şöyle tekrardan 4 saatliği açıp grafiği sıfırlayın. Hani o yüzden 676'nın aşılımı durumunda herhangi bir destek veya direnç durumu yok. Geçmişte bir veri yok çünkü. O yüzden 676'nın aşılımı durumunda ilk hedef ve çok da kolay gelebilecek bir hedef 822 ile 0.01090 veya 1 sent civarları, bu iki nokta arası hedef olarak belirlenebilir. Bu kutucuğun içine gelirse veya bunu şöyle yapalım. Bu kutucuğun içine girerse bu kutucuğun içinden herhangi bir noktadan satış yapabilirsiniz. Tabii ki burada şöyle, hani buralardan satın almışsanız veya buralardan ekleme yapmışsanız kâra geçerseniz buralardan herhangi bir satış işlemi gerçekleştirebilirsiniz ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ve burada şunu da söyleyebilirim. Buradaki direnç alanının aşılması durumundan sonra ise hedef olarak bahsedebileceğimiz nokta 0.0 1556 civarı. Ama ondan önce de direnç yiyebileceği belli başlı alanlar var. Bunlardan bir tanesi 0.013 ile 14 arasındaki direnç alanı. Ama ben sizlerin yerinizde olsam bu kutucuğu aşarsa buralardan satış yapmam. Satış yapacağım nokta 0.015 olur en kötü ihtimalle. Daha sonrasında gene hedef olarak bahsedebileceğimiz 0.021 civarı geliyor. Ama aynı şekilde ondan önce de direnç yiyebileceği 3 adet nokta var. 17.74, 18.52 ve 19.51 civarı ve daha sonrasında belirttiğim kutucuk geliyor. Ardından 29.24, 0.0, 32.47 civarları gelmekte. Zaten buraya hani gelmesi şu anki fiyatlandırmaya göre 29.21'e gelmesi %400, 0.03236'ya gelmesi %450 kar oranı sağlar sizlere. Hani birazcık uzun vadeye kayıyor ama hedefler buralar pozitif senaryoda. Şimdi olumsuz senaryo gelecek olursak burada 0.005 0.00580 civarında bir destek noktamız bulunduğunu söyledik zaten. Buranın altına tekrardan saptaması çok kötü bir durum olur arkadaşlar. Ya kısa vadede burada bunu söyleyebiliriz. 580'in altına kırarsa majör destek attığımız 410 civarında ama ondan önce de Şurada şöylemesine, daha doğrusu şunu şöyle yapmamız daha doğru olacak. Burada da bir başka destek alanımız bulunmakta değerli izleyenler. <clears throat> Belki de hatta şöyle bir yükseliş trendi de söz konusu olabilir. Bunu da söylemekte fayda var. SLP hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki birimimiz AVAX değerli izleyenler. Bayağıdır kanalımda AVAX incelemesi yapmıyordum. En son yaklaşık burada yapmışım. Yaklaşık bir ay önce bir AVAX incelemesi gelmiş. Ki ondan sonra zaten çok kuvvetli bir düşüş gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Ki bir ay öncesine göre çizilmiş bir grafiğe göre diyeyim, çok güzel, eksiksiz, şiir gibi milimetrik çalışmış bir grafik görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz grafiklere daha fazla görmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şunu da söyleyeyim, 25 Mayıs'a kadar VIP üyeliklerimiz indirimde arkadaşlar. Açıklama kısmından Discord, Telegram veya Twitter adreslerine gelip detaylı bilgiyi öğrenebilirsiniz. Şu an AVAX 31 dolar 76 sent civarlarında seyretmekte ve içinde olduğumuz 4 saatlik mum, yani yaklaşık 19 dakika önce açılmış 4 saatlik mum düşüş aşamasında ve 32.64 civarındaki daha önce destek olarak çalışan nokta ve şu an karşımıza direnç olarak çıkan noktadan bir direnç yiyor. Kar satışı yemekte. İlk kuvvetli destek noktamız 29 dolar 53 sent civarında. Şu anki fiyatlandırmaya göre %7'ye yakın zarar oranı demek bu arkadaşlar. Olumsuz senaryodan başladık, devam ettirelim. 27.62 civarında bir sonraki destek noktamız bulunmakta. Buranın kırılımı durumunda kısa vadede stop emri vermeyi düşünebilirsiniz. 27.62'ye kadar gelmesi zaten anlık fiyatlandırmaya göre %13'e yakın, hatta hemen hemen %13 zarar oranı demek. Hep şunu söylüyorum, hep şunu savunuyorum. %13'e kadar zarar oranı bir şekilde, daha doğrusu belli başlı stratejilerle telafi edilir ama %13, %14, %15'ten sonra artık bu zarar oranını telafi etmek birazcık zorlaşıyor arkadaşlar. O yüzden şu anki fiyatlandırmaya göre 27.62 çok uygun bir hem destek noktası hem de stop noktası. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. 27.62'nin kırılımı durumunda çünkü 24.61'e kadar, hatta belki 26'ya kadar bir düşüş daha olma ihtimali var. Fakat 26 civarındaki destek noktası çok kuvvetli değil. O yüzden 24.61'e kadar düşme ihtimali var. Buranın da kırılımı durumunda 22.50 ve ardından çok daha büyük düşüşlerin gelme ihtimali var arkadaşlar. Böyle bir olası senaryo var. Lütfen göz önünde bulundurun.
Pozitif senaryo gelecek olursak ilk direnç noktası hedef olarak bahsetmiyorum bunları scalp işlem yapmadığınız sürece 32.64 ilk direnç noktası arkadaşlar, scalp işlemciler için uygun bir direnç hedef noktası olabilir. 32.64'ün aşılımı durumunda ilk hedef noktası çok da kuvvetli olmayan bir nokta ama 36 dolar 61 sent civarı. Burada çok çok güzel senaryomuz var. 36.61'in aşılımı durumunda sizlere fazladan %15.78'lik kar oranı sağlayabilecek bir durum var. Bunun için bakmanız gereken tek şey hacim olacaktır arkadaşlar. 4 saatlik veya günlük grafikte kuvvetli hacimle beraber yükseldiğinde, ki onu da göstergelerden işlem hacmi değil volüm yazın. Buradan hatta vol yazın, aynen işlem hacmi geliyor. Buradaki mumların, çubukların kuvvetine göre kendi seçeneklerinizi yaratabilirsiniz arkadaşlar. Satış seçeneğinizi, ama 36.61'in aşılımı kuvvetli hacimle beraber olursa güzel olur. Çünkü fazladan %15'e yakın kar oranınız olur. Direkt olarak 42.41'e gider. Ardından 45.30, 47.82 civarı gelmekte. 47.82'nin üzerinde de günlük kapanış yaparsa 51, 52, 55 dolar civarları gelmekte. Aslında bunları 3 farklı direnç noktası almak yerine şöylemesine bir hedef olarak da bir alan olarak da alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Buranın da üzerinde günlük kapanış yaptıktan sonra artık alanlarımız geliyor. 60 ile 62,5 arasında, işte 65,5 ile 67,5 arasında sırasıyla böyle hedeflerimiz gelmekte. Ama zaten hani buraya gelene kadar hemen hemen %100'e yakın, hatta daha da fazla kar oranı sağlayacağı için sizlere şöyle bakalım. 65 dedik, 67 diyelim. İşte %110, %111'e yakın kar oranı sağlayacağı için sizlere biraz daha hani vadesi uzuna kayıyor. Hani orta orta uzuna doğru kayıyor. O yüzden şu an buralardan bahsetmek çok mantıklı değil. Zaten buralara gelene kadar AVAX hakkında 40'tan daha video atmış olurum ben. Pozitif senaryoda söyleyebileceğimiz bu kadar. Ek olarak belki de şurada şöylemesine bir düşüş trendimiz de olabilir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Olası bir yükselişte bu turuncu çizgi de direnç alanı, direnç noktaları olarak çalışabilir. Negatif senaryoda bir şey eklemek istiyorum. Bunu zaten söylemiştim ama 27.62'nin kırılımı durumunda 24.61'in geleceğini söylemiştik ya, hani aradan 26 destek alabilir diye. 26 gerçekten çok kuvvetsiz. Bunu söylemek istedim tekrardan. Hani belki 26'dan döner diye çok ümit beslemeyin. Bunu da anlamak için mutlaka işlem hacmine bakın arkadaşlar. 26'dan döner mi dönmez mi en azından bir yorumlama getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve aslında burada da belki hatta şöyle yapsak daha doğru olur diye düşünüyorum. Şöylemesine bir üçgenimiz de var. Şunu da şöyle çekelim. Evet, bunu da hani şöyle alabilirsiniz. Bakalım kırılımı nereye doğru olacak? Şöylemesine yukarı doğru mu yoksa test ettikten sonra şöyle aşağı doğru mu olacak bakacağız. Bir sonraki birimimiz ve videonun son birimi arkadaşlar. Dogecoin, Dogecoin, Elon Musk abimizin birimi. Şu an 0.0872 civarında seyretmekte. Aynı AVAX'ta olduğu gibi bunda da bir üçgen formasyonu bulunmakta arkadaşlar. Ve ben bu videoyu çekmeden önce bir tane daha video çekmiştim. Gene Dogecoin ile ilgili. Ama söylediklerimi beğenmedim. O yüzden videoyu silip tekrardan yapmaya karar verdim. Ve ben o videoyu çektiğim zaman buralardaydı. Yani daha 860 civarındaydı arkadaşlar. Ve bir sonraki videoyu başladığımda baktım güzel bir yükseliş gelmiş. Ki o da buradaki turuncu çizgiden, turuncu çizgiyle sembolize edilmiş düşüş trendinden red yemiş. Yani buradaki trend başarıyla çalışmış arkadaşlar maalesef ve bir düşüş aşamasındayız şu an. Öncelikle olumsuz senaryodan başlayalım. Madem içinde olduğumuz 4 saatlik mum kırmızı yakmış. İlk destek noktası değerli izleyenler 0.0857, ardından 813 gelmekte. İki destek arasında yaklaşık %5'lik, %5,5'luk bir zarar oranı var. Ama bu alt noktaya gelmeden önce de buradaki şöyle yapalım bunu. Buradaki turuncu çizgiden de bir yükseliş ibaresi alma ihtimali var. Tekrardan buradan destek alıp buradaki düşüş trendini aşma ihtimali var ve 906'ya kadar gitme ihtimali var arkadaşlar. Ama buradaki turuncu çizgi başarısız olursa burada 813 civarında bir destek noktamız bulunmakta. Hatta 813 de değil, direkt olarak burada 857 ile 813'ün arası tamamen destek hattı, destek alanı, Çin Seddi olarak düşünülebilir arkadaşlar. Buranın alt noktası aşılması durumunda 780 ve 750'ye kadar bir gerileme ihtimali var. Bunları da göz önünde bulundurmakta fayda var. Şayet 750'de kırılırsa artık 687, yani 0.0 687 civarına kadar gerileme ihtimali var değerli Kripto Cenneti izleyenlerim. Pozitif senaryoya gelecek olursak ilk bekleyeceğimiz nokta buradaki turuncu çizginin aşılması olacak. Buradaki turuncu çizgi aşılırsa bir sonraki hedefi 0.0906 915 arası arkadaşlar. Ardından burada kuvvetli bir direnç alanımız var. 933-964 arası.
Ve sonrasında ilk hedef noktamız 11 sent oluyor. Üst noktası ile 11 sent arasında da hemen hemen %13'e yakın kar oranı var. Gayet tatmin edici, gayet yeterli bir kar. Ardından 11.83 ile 12.24 geliyor. Tabii ki artık bir sıfır silinmiş oluyor birimden. Ve burada şunu da söyleyebilirim. İsterseniz burayı bu iki direnç noktasının arasını alan olarak alın. İsterseniz ayrı ayrı alın. Ben ayrı ayrı almayı tercih ediyorum. Ama sizin kendi satış stratejinize bağlı olarak burayı alan olarak da alabilirsiniz. Ardından 13.28 ve 13.78 geliyor. Ama zaten hani buraya gelene kadar yaklaşık %50, %60'lık kar oranı olduğu için birazcık kısa orta vadeye kayıyor. Zaten buraya gelene kadar ben Dogecoin hakkında yeni bir video atmış olurum pozitif senaryoda. Ek olarak burada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi geçtiğimiz günlerde tekrardan bir 17 centin denenmesi olmuştu. Burada şöylemesine bir düşüş trendi vardı. Bunu ben Twitter'da değil, Telegram kanalımıza paylaşmıştım. Ve şunu şöyle göstereyim sizlere. Herhangi bir şekilde pozitif senaryoda, yani olumlu senaryoda herhangi bir şekilde de çalışma ibaresi göstermedi burada. Hani hocam böyle demiştim, bu niye çalışmadı demeyin. Buradan sonra zaten yataya bağladı. Ardından zaten buradaki düşüş trendi şu. Şunu şöyle mavi yapalım ya da mesela pembe yapalım. Umarım pembedir bu renk. Buradaki pembe çizgi aktif hale geldi. Hani bunu da söyleyeyim. Hocam niye böyle dedin olmadı falan olmasın. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Doge hakkında da hem pozitif senaryo hem negatif senaryo analizledik. Buradaki üçgen senaryosundan bahsettik ve söyleyeceklerim bu kadar değerli izleyenler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmından da Telegram, Discord ve Twitter adreslerimi bulabileceksiniz arkadaşlar. Lütfen topluluğuma da katılmayı unutmayın ve ek olarak VIP üyelik %50 indirimde 25 Mayıs'a kadar gerçekten akıl almaz karlarımız var. Discord'daki VIP bilgi veya VIP analiz kanalından da hem VIP ile ilgili bilgi alabilirsiniz hem de yaptığımız analizlerden bir iki örnek görebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.